Herkese merhaba. Bugün sizlere Jumbo Metalix sekiz parça çelik tencere setini göstermek istiyoruz. Tencereleri açarken ben de sizlere özelliklerinden bahsedeyim. Bu tencereler iki yıl garantili, indüksiyon dahil tüm ocaklara uyumlu, paslanmaz çelikten üretilmiş, yerli üretim, bulaşık makinesinde yıkanabilir, paslanmaz çelik gövde, kulp, dış gövde ve kapsül tabana sahip. Bunun yanında çelik paslanmaz kapaklara sahip. Ee, yine şöyle bir özelliği var tencerelerin. Gövde ve taban kapsülü arasında ısı iletimini sağlamak için alüminyum bir disk mevcut. Saplar içi dolu çubuktan üretilmiş. Bu setin içindeki tencere boyutları ise şöyle: on sekiz santim tencere, yirmi iki santim tencere, yirmi dört santim tencere ve yine yirmi dört santim basık bir tencere var. Kapaklarında üçer tane delik var. Bu buharın çıkması için sanırım. E, tencereler çok şık ve güzel duruyor. Biz duruşunu beğendik. Söyleyeceklerimiz bu kadar.